Hayırlı akşamlar dostlar. Bilindiği gibi bu sabah Ukrayna Rusya'yı vurmuştu. Yakıt depoları vurulmuştu. Rusya Bayraktar TB2 ile vurulduğunu ve bir TB2'nin düşürüldüğünü duyuruyor. Ukrayna dördüncü kez TB2 kaybetmiş oldu. Resmi olarak kanıtlananlardan bahsediyoruz. Ukrayna saldırıyı yaptıktan sonra dönüş yolunda bir tane Bayraktar TB2'nin Rusya'nın Kursk bölgesinde düştüğü duyuruldu. Rusya bununla ilgili görüntüleri de yayınlamış durumda. Yine İsveç'ten de açıklama geliyor. İsveç hükümet kaynakları şunu söylüyor. İsveç ve Finlandiya NATO'ya katılım başvurusunu aynı tarihte birlikte yapacak. Başvuru Finlandiya Cumhurbaşkanı Niinisto'nun Stockholm'e ziyareti sırasında, yani 16 ila 22 Mayıs tarihleri arasında yapılacak açıklamasını yapıyor. Rus medyası Bayraktar İHA'nın Kursk bölgesinde düşürüldüğünü duyuruyor. Borovskoye köyü üzerinde. Burada bazı Rus medyasına göre, yani bazı internet sitelerine göre ikisinin de vurulduğu iddia edilirken görüntüler de yayınlanmış durumda. Tam olarak bu bölgeden bahsediyoruz. Duyuru da bizzat burada yapıldı. Sınırı gösterelim. Sınıra oldukça yakın, kırmızı çizginin sınır olduğunu belirtirsek bu bölgede düşürüldüğü de belirtiliyor. Yine dostlar çok sayıda bölgede sirenlerin çaldığını söyleyelim. Rusya yoğun saldırıya geçmiş durumda. İşgalci Ruslar birçok bölgede bugün itibariyle ilerleyişini sürdürüyor. Bu bölgede dikkat ederseniz birazcık daha ilerlediklerini söyleyelim. Son haberler bu şekilde. Yine ABD Başkanı Biden, ABD'li diplomatı Ukrayna Büyükelçisi olarak atamış durumda. Evet dostlar, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şahlan artık ey deniz. Şanlı dostlar geliyor. Ummanlara hükmeden Barbaroslar geliyor. Baş koymuş huzuruna biz.